Matmazel, sizinle bunları daha evvel konuşmak istedim. Ama geç mi kaldım bilmiyorum. Velakin duygularım bana engel oldu. Size olan hissiyatım şöyle ki... E, ben aslında her zaman e, beni biliyorsunuz. E, beni biliyorsunuz. E, ben size karşı... Ben
Olmuyor, olmuyor.
söyleyecektim ama...
Ya neyi söylüyorsun? Sabahtan beri geveleyip duruyorsun ağzında lafı.
Can Bey vaz mı geçsek ben gerçekten çok korkuyorum.
Vazgeçmek yok. Cesaretlen biraz. Korkma. Biz seninle ne konuştuk? Gideceksin matmazel diyeceksin ki böyleyken böyle.
Neyleyken neyle efendim?
Of! Bu iş böyle olmaz. Kalemi kağıda al yazacağız.
Tamam.
Matmazel. Ezberledin mi sen hepsini?
<laughs> Ezberledim, hepsi aklımda.
Söyle.
Matmazel sizi çok... Ee, matmazel. Ee, s, e, matmazel.
Sen bunu adam gibi ezberle.
Hı hı.
Ben bir şey düzeltip geleceğim, tamam mı? Hadi ezberle çabuk.
Tamam, tamam. Ee, tamam. Ee, matmazel. <clears throat> Matmazel size olan aşk.
Hadi on beş dakika ara hepiniz dışarı hadi.
Ne oluyor?
Hadi Şükran abla gel. Hadi. Gülfidan abla. Gel. Bırak onları bırak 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 hadi. Hadi. Hadi Osman abla sen de.
Ya benim çorbam vardır ocakta.
Ya artık yok.
Ay.
Hadi.
Ya ne edeceksin mutfağımda?
Ya işim var.
Ya benim de işim var ne? Ne işin varmış senin mutfakta?
Ya ince iş hadi hadi. Hadi.
Tövbe estağfurullah. Bana bak, benim mutfağımı sakın dağıtma ha.
Ya tamam dağıtmayacağım.
Pisletme de.
Tamam pisletmeyeceğim hadi siz. Çıkın hadi.
Dur.
Hadi hadi. Hızlı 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 hızlı.
Bitti mi işiniz?
Bitti bitti.
He, he. Ay! Ne ettin mutfağıma? Ne ettin? Aa! Cülfidan! Cülfidan Şükran! Celime çabuk, Celime! Ay! Ne edeceğim ben, nasıl toplayacağım ben? Çorbam, çorbam. Oy! Mutfağım! Canım mutfağım! Ne ettiniz mutfağıma?
Al hazır.
Tamam.
Bu senin. İçine biraz baharat koydum.
Baharat mı? Ne alaka?
Sesin açılır diye.
Tamam, sağ olun.
Laflarını ezberledin, biliyorsun değil mi?
Hazırım. Yapacağım.
Bu da hazır olsun. Uyarı atışı gerekebilir.
Matmazel, sizin için özel olarak hazırlandı.
Merci beaucoup, Altan. A- Altan bana bir şey mi söyleyeceksin?
Ben.
Ha, evet siz?
Evet.
Ha evet dinliyorum.
Aslında şöyle ki ayağa kalksam iyi olacak. Matmazel,
Evet.
ben size karşı, yani bugüne kadar, yani söyleyeceklerime vereceğiniz karşılık, yani bunun etkisi,
E, neyin etkisi?
Balkanlardan gelecek soğuk havanın etkisi acaba ne zaman hissedilecek?
E, o ne?
Ee, yok bir şey Matmazel. Ee, yani aslında demek istediğim söylüyorum.
Evet artık söyleyin lütfen söyleyin.
Tamam, söylüyorum.
Aha.
Ben, ben sizi,
Evet.
evet ben size,
Altan ne yaptın? Ne yaptın ya? Ne yaptın? Altan elbisemi berbat ettin. Gözlüklerime kadar geldi. Aman ne yaptın?
Matmazel, çok özür dilerim Matmazel.
Bırak! Of Allah'ım of!
Mat, mat, mat.
Ay Allah'ım ya Allah'ım!